Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Safari internete bağlanmıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle farklı bir ağa bağlanabilirsiniz. Yani V P N ayarlarınızı kontrol ediyorsunuz. Yani hücresel veriyi kullanabilirsiniz. İnternete bağlanmıyorsa Safari uygulamasını e, sıfırlayabilirsiniz. Aygıtınızı yeniden başlatın, web site verilerini silin. Buradan tüm işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemleri gerçekleştirdiğiniz takdirde siz de Safari'de e, internete bağlanmıyor sorundan kurtulabilirsiniz. Unutmayın, güvenli internet profili açık kalmış olabilir. Mutlaka onu da kapatıyorsunuz. Safari'yi güncelleştirin, aygıtınızı kapatıp açın. E, mobil veri kullanıyorsanız, Wi-Fi, Wi-Fi kullanıyorsanız mobil veriye geçin. Bunları yaptığınızda Safari'de internete bağlanmama sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.